Video çeksem. Başla.
Aa, çöpün içinde süt buldum. İçeyim bari. Kuluk kuluk kuluk.
Okula gidelim.
Çok güzelmiş ya. Böyle uyu içeyim ya. Güzelmiş tadı. Kim attıysa. Güzel içmiş, güzel vermiş. Bitti ya. Boş kutu var. Ne yapsam uyuyayım bari.
Okula gidelim.
Uykum da gelmiyor ya. Ne yapsam? Aa, otobüs şoförü geldi. Oh be.
Bitti.
Ana.
Yavrum okula gidecek misin?
Evet gideceğim. Bugün din dersim var.
Tamam. Gidelim okulumuza.
Müzik dersim var işte. Öğretmen kızar bana yoksa.
Gidelim. Neyse çocuğum az. Birini daha alalım öyle gelelim, tamam mı?
Evet ben de söyleyecektim bu arkadaşım nerede diye.
Ha, şimdi velisi aradı da şeymiş, gelmeyecek dedi bana.
Ne bileyim ben.
Şimdi gelmeyecek dedi. Sonra demiş ki
Otobüs geldi bir yerde.
Oh be, cips aldım kendime. Arkadaşım bana para verdi de ondan cips aldım. Yiyeyim bari.
kıyafet alsaydın ya yavrum.
Kıyafet aldım. Yanlışlıkla şey yaptım. Evde unuttum yanlışlıkla.
Otobüs geldi. Okul otobüsü yuppi.
Hadi bin çocuğum çabuk. Tamam çocuklar.
Bindim.
Arkadaşım ister misin?
Dudu hoca Dudu.
Yok yok durdurma sen git.
Hoca.
Yavrum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Yavrum hadi. Seni ama veline söyleyeceğim, çok yaramazsın.
Al arkadaşım.
Teşekkürler. Kola içmeyelim. Süt içelim, tamam mı?
Tamam bende süt var. Ah. Al verdim arkadaşım.
Teşekkürler.
İnin çocuk. Dur inme inme. Buyurun çocuklar inin.
Tamam.
Okul.
Yuppi çitoşunlayayım. Hemen
Tamam.
Önce teneffüsten sonra yiyeceğiz.
gidelim okula. Tamam öyle. Hemen okulumuza girelim. Şeyime geçeyim. 3 eksi 3. 0. Kim yazdıysa bilmiyorum. Dur çantamı koyayım da geleyim. Ya böyle çantaya gireyim. Ben bir lavaboya gidip geleyim ya. Hoca gelir zaten. Hemen lavaboya gireyim çıkayım.
Sifonu da çekeyim. Fışırt. Elimi de yıkayayım. Ne oldu arkadaşım?
Bir şey yok, bir şey yok.
Tam sınıfıma gideyim. Merhaba öğretmenim.
Hadi herkes sınıfa.
Tamam hocam.
Evet, şimdi çağırayım herkese. Çocuklar herkes sınıflara.
Oyun oynayacağım, oyun oynayacağım.
Ahmet seni çizme.
Herkes yerine.
<laughs>
Herkes yerine.
Hocam ben çizdim, nasıl olmuş?
Ahmet seni çizme. <laughs> Hadi arkadaş.
3 artı 3 kaç eder? Dur dur susun.
Benim hocam.
Buyurun söyle yavrum.
Yani 6 6 6 yapar hocam.
6, 6, 6, 6.
Aferin. Geç şimdi sıra sende. Neredesin evladım?
Hocam sınıftan kaçıyor. <laughs> Ne oluyor? Yangın çıktı hocam.
Çocuklar herkes yerlerine.
Tamam hocam, çok korkuyorum. Kardeşim nerede? Arkadaşım nerede?
Yavrum geç sınıfa.
Bana, bana, bana. Bana.
Arkadaşım neredesin?
Yaklaşma atlarım. Yaklaşma hocam. Atlarım vallahi de billahi de.
Ay.